Başkan günaydın. 25 Haziran Cuma, saat sabahın 5'i. Ben gece uyumadım abi. Dün öğlen bir 2-3 saat uyumuştum. O yetti. Gel bakalım. Gel. Şurup verdim buna da. Salakladı biraz. <laughs> Hatta. Arkadaş. <laughs> Ne istiyorsun be? Ne? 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 Şımarık ya. <laughs> Abi ne yapacağız şimdi? <clears throat> Çekilir misin şuradan? Abi dün akşam biz buranın telini çekmiştik. O videoyu büyük ihtimal bugün atarım, belki yarın atarım. Şöyle göstereyim size. Şimdi abi dün akşam karanlıktı diye çekemedim ben de. Biz böyle buranın telini çektik. Gimbal'ın şarjı bitmişti dün. Telefonu elime almıştım. Elimde kalmış. Yani orada kalmış o da. Merhaba de. Hanımlar günaydın. Kızlar size de günaydın. Şimdi abi ne yapacağız? Buraya kadar getirdik biz bu teli. Şimdi şu yerdeki direklerden iki tane daha dikeceğiz. Bir şuraya. Bir tane de şöyle şuraya. <clears throat> Ahırın etrafını tamamen çevirmiş olacağız. Bu direğe kadar. Burası abi kapı olacak. Şu kısım. Şöyle şu kısım kapı olacak. Burası gübrelik olacak çünkü. Gübreyi buraya toplayacağız. Diğer tarafta da büyük bir kapı daha bıraktık. Giriş çıkış için. Bir kapı da oraya yapılacak. Onu da profilden kaynatıp sürgülü bir şekilde yapacağız. Biz kendimiz yapacağız kapıları da. Sonra bu tel devam edecek aşağıya doğru. Bu büyük ihtimal şurada falan biter de o top. Elimizde yedeğimiz var bunlardan.
Şimdi ne yapacağım ben? Şuraya çukurları açayım abi. Direkleri dikeyim. Sonra da bir harç hazırlayayım. Direkleri gömelim. Dibine beton atalım. Hadi, hadi. Çukurları açıyorum ben. Gel bakalım. Gel. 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 Kanka ne yapıyorum? Çukuru açtım da şurada. Arabada da harcı kardım. Hadi oradan. Hadi git. Bunu götürüp hem direklerin dibine atacağım. Hem de şu kapının eşiğini yapacağım abi. Bir de su borusu çektim. Oraya atmadım demiştim ya. Onu atacağım. Gel. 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 Ne gelden anlıyor ne gitten anlıyor salak. <laughs> Gel. Şşt. Hayır. Gel bakalım. Abi bir araba harç hazırladım da bunu şimdi şuraya dökeceğiz. Kapı eşiğine kadar gidecek. Eşiğe bir de el arabasıyla falan girebilecekmiş gibi bir şey yapacağım. Meyilli olacak şöyle. Bir de hani olur yağmur yağar eder. Buradan içeriye su girmesin diye biraz daha şu zeminden yüksek yapacağım. Şimdi şunu bir dökelim ufaktan biz. Sonrasına bakarız.
Kanka burayı böyle hallettim. Şu köşeyi de halledeceğim şimdi, şu tarafı. Orasına bakarız. Aa, burası tamam. Şu eşik kısmı kaldı sadece. Orayı da halledelim. Sonra bakarız. Başkan burayı da hallettik. <coughs> Burayı bilerek şöyle meyilli bıraktım abi. Hani el arabası falan girer çıkar. Herhangi bir tekerlekli bir şeyle girmeye çıkmaya çalışırız falan hesabına. Ve zorlanmayacak şekilde yaptım. Hafif bir meyil var. Şeye de boşluklarına falan da kapıyı taktıktan sonra bakarız. Ölçülü yaptım gerçi ama bilmiyorum ne olacak ne gidecek. Şu kadar da bir harcım kalmıştı. Bizim o Ardiye'nin girişinin meyili var. İç tarafın meyili yok. Bunu da götürüp oraya dökeceğim. Oraya bir meyil yapacağım. Sonrasına bakacağız. Abi şu iki direği de hallettim. Diktim böyle buraya. Dibinin betonunu da attım. Ah. Şunu alalım şuradan. Ya bunu da sıva için kullandığımız kumun elenip kalan taşları. Elekten arta kalanlar. Onlarla yaptım da tutar mı tutmaz mı bilmiyorum. Bakacağız. Neyse devam çalışmaya. Bu bahsettiğim yerde burası abi. Bak buranın meyili var girerken. Ama içeriye girdiğin yerde yok. Şu tahtayı koyup inip çıkıyoruz. O kalan harcı da buraya bitireceğim. Şurayı bir temizleyeyim ben ufaktan. Sonrasına bakarız. Burayı da hallettik abi. Hayırlısı. Saat kaç? 6.30. Neyse bu da donsun böyle burada. Günün ilerleyen saatlerinde görüşürüz.